Horoz ne yapıyor?
Söyle oğlum.
Hadi hadi yat. Hadi.
Söyle bakayım.
İnek ne yapıyor? İnek ne yapıyor? Horoz ne yapıyor? Koyun ne yapıyor?
Hayır.
Ee, hindi ne yapıyor? Hı hı. At ne yapıyor? Dık dık. Horoz ne yapıyor? Üü. Peki inek ne yapıyor? Mö. Ondan sonra köpek ne yapıyor? Köpek ne yapıyor? Hav. Köpeği gösteriyor.
Köpek ne yapıyor köpek? Kedi ne yapıyor?
Pisi. Pisi yapıyor.
Kedi ne yapıyor oğlum? Hayır, köpek ne yapıyor? Hav, evet. Kedi ne yapıyor? Pis. Baba ne yapıyor? Baba ne yapıyor? Baba çıkıyor ya.
Hadi babaya bay bay yap.
Hadi gel.